Yüksek Seçim Kurulu sandıkların kapanmasına 5 dakika kala yapılan bir müracaatla mühürsüz oyları kabul ederek parlamenter rejimde kapatıp çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçmiştir. Şimdi Yüksek Seçim Kurulu bir mahkeme değildir. Yüksek Seçim Kurulu bir hakimler topluluğudur. Hakimler topluluğu kendisini Türkiye Büyük Millet Meclisi, eğer mühürsüz oyların sayılması konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir yasa çıkmış olsaydı o zaman Yüksek Seçim Kurulu da bu kararı uygulardı. Demek ki burada Yüksek Seçim Kurulu kendisine anayasadan tanınmayan bir hak gaspıyla böyle bir karar vermiş ve birileri de atı alan Üsküdar'ı geçti demiştir. Şimdi ben size başka bir metafor söyleyeceğim. Bir kaymakam bir ya da bir vali bir çifti karşısına alıp ben sizi boşadım dese ve boşanma ilamını da imzalayıp sizi nüfus müdürlüğüne gönderse, nüfus müdürü kaymakamın bu tam kanunsuz ya da emrini nüfus kütüğüne nasıl işleyecek? Bir mahkeme kararı gerekiyor, değil mi? Bir aile mahkemesinden alınan boşanma ilamı olacak ki nüfus müdürü bu çiftin boşanmış olduğunu nüfus kütüğüne böyle bir şey yok. Şimdi sorum şu. Burada kaymakam kim? Çift kim? Alın size 100 puanlık üniversite seçme sorusu. Görüşmek üzere.